Herkese merhaba. Şimdi 2020 yılının en çok satan 10 modelini artıları ve eksileriyle değerlendireceğiz. Keyifli seyirler. 10 numara Honor 20 Lite. Ülkemizde 2400 TL civarında satış yapılan bu telefon 128 GB hafızası, 4 GB RAM kapasitesi ile sunuluyor. Ekran boyutu 6.21 inç olan bu telefonun 1080-2340 piksel Full HD ekran çözünürlüğüne sahip olduğunu unutmamak gerekir. 3400 mAh pil kapasitesiyle de bizlere 19 saatlik konuşma süresi vermektedir. Telefonun pilinden bahsetmişken hızlı şarj, kablosuz şarj ve batarya değiştirme gibi özelliklerinin de olmadığını bilmemiz gerekiyor. Arka kamerası 24 megapiksel, ön kamerasının da 32 megapiksel olduğunu belirtelim. Fiyatı ise 2400 TL. 9 numara Motorola One Hyper. Ülkemizde 2400 TL civarında satışı yapılan bu telefonun 128 GB dahili hafızası ve 4 GB RAM kapasitesi ile bulunuyor. Ekran boyutu 6.5 inç olan telefonun 1080-2340 piksel Full HD ekran çözünürlüğüne sahip olduğunu da unutmayalım. 4000 mAh pil kapasitesi ile bizlere 38 saatlik ortalama konuşma süresi vermektedir. Telefonun pilinden bahsetmişken 45 wattlık hızlı şarj özelliği olup kablosuz şarj ve batarya değiştirme gibi özelliklerinin de olmadığını bu telefonda da bilmemiz gerekiyor. Arka kamerası 64 megapiksellik özelliğe sahip olup ön kamerası ise 32 megapikseldir. Fiyatı ise 2400 TL. 8 numara Oppo Reno 2 Z. Ülkemizde 3700 ile 4000 TL civarında satışı yapılan bu telefonun 128 GB dahili hafızası ve 8 GB RAM kapasitesi bulunmaktadır. 6.5 inç AMOLED ekran yapısına sahip olup 1080-2340 piksel full ekran çözünürlüğüne sahip olduğunu da unutmamak gerekir. 4000 mAh pil kapasitesiyle bizlere 30-32 saatlik ortalama konuşma süresi vermektedir. 20 wattlık hızlı şarj özelliği olup kablosuz şarj ve batarya değiştirme gibi özellikleri bulunmamaktadır. Arka kamerası 48 megapiksel olup 4 kameradan oluşmakta, ön kamerası ise 16 megapikseldir. Bu telefonun fiyat bandı ise 3700 ila 4000 TL arasında değişmektedir. 7 numara Huawei P40 Pro. Ortalama fiyatı 12.000 TL civarında satışa sunulan telefonun 256 GB dahili hafızası ve 8 GB RAM kapasitesi bulunmaktadır. 6.58 inç OLED ekran yapısına sahip olup 1200'e 2640 piksel Full HD ekran çözünürlüğüne sahiptir. 4200 mAh'lik pil kapasitesiyle de oldukça iddialıdır. 40 wattlık hızlı şarj özelliği olup kablosuz şarj özelliği bulunmaktadır. Batarya değiştirme bu telefonda da bulunmamaktadır.
50 megapiksellik oldukça iddialı arka kamerası olup 4K formatında Ultra HD video çekimleri yapabilirsiniz. Ayrıca arka kamera bölümünde 4 adet kamera daha olduğunu da belirtmeden geçemeyeceğim. 32 megapiksellik ön kamerası ise arka kamerayı aratmayacak durumda. Fiyatı ise 12.000 TL civarında. 6 numara Oppo Reno 10X Zoom. Ortalama fiyatı 8000 TL civarında satışa sunulan telefonun 256 GB'lık dahili hafızası ve 8 GB'lık RAM kapasitesi bulunmaktadır. 6.6 inç AMOLED ekran yapısına sahip olup 1080-2340 piksellik Full HD ekran çözünürlüğüne sahiptir. 4000 mAh'lik pil kapasitesi de bulunmaktadır. Kablosuz şarj ve değiştirilebilir pil özelliği olmaması ile beraber hızlı şarj özelliği bulunmaktadır. 48 megapiksellik arka kamerası ile toplamda 3 kamerası bulunmaktadır. Ön kamerası ise 16 megapikseldir. Fiyatı 8000 TL civarındadır. 5 numara Xiaomi Mi 9. Ülkemizde 64 ve 128 GB'lık depolama seçenekleri ile sunulmaktadır. 6 GB RAM'i bulunmaktadır. 6.39 inç büyüklüğündeki Full HD AMOLED ekranıyla da dikkat çekiyor. Oyun modu ve gece modu gibi yenilikleri de beraberinde getiren bu ekran ayrıca parmak izinizi de okuyabiliyor. Toplamda 6 adet parmak izi tanımlatabiliyorsunuz. Dış yüzeyinin parlak ve kaygan yapısından dolayı elde hakimiyet kontrolü eksi bir yönü. Stereo hoparlör, suya ve toza dayanıklılık ve micro SD kart yuvasının olmaması da eksiler arasında değerlendirilebilir. 48 megapiksel çözünürlüğündeki bir ana kameraya ev sahipliği yapıyor. Söz konusu ana kamera ise toplamda 4 kareyi bir araya getirebiliyor. Böylece fotoğraflarınızda daha fazla ayrıntıya yer verebiliyorsunuz. Fiyatı ise 4800 ila 6300 TL civarında değişebiliyor. 4 numara Huawei P30 Pro. 128 GB dahili depolama ve 6 GB RAM özelliği bulunmaktadır. Çarpıcı renk seçenekleri ile de modaya uygun tasarlanmıştır. 6.47 inç büyüklüğündeki Full HD OLED ekranıyla da dikkat çekiyor. Çizilmeye dirençli cam yapısı mevcut. Arka tarafında 40 megapiksel çözünürlüğünde olan geniş açılı bir ana kamera yer alıyor. Bu kameraya 20 megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş açılı, 8 megapiksel çözünürlüğünde ise 5x optik yakınlaştırma sağlayan periskop kamera ve TOF sensörü eşlik ediyor. Suya dayanıklı olması da harika özelliklerinden biri. Eksilerine gelecek olursak 4K video çekim yapmaması ve stereo hoparlörünün olmamasını söyleyebiliriz. Fiyatı ise 7500 TL civarında.
3 numara Samsung Galaxy S10. Samsung'un yeni amiral gemisi beklendiği gibi Infinity O olarak adlandırılan yeni ekran tasarımını kullanıyor. Ön kamera ekrana gömülü. 6.1 inçlik ekran boyutuna sahip olup 128 GB depolama alanı ve 8 GB RAM'e sahiptir. Ayrıca microSD kart girişi olup 512 GB'a kadar da depolama hacmini arttırabilirsiniz. Ekranın içine gömülü ön kamera, suya ve toza dayanıklılık ve ekrandan parmak izi okuma sistemi mevcuttur. Üst düzey bir kapasitede telefon istiyorsanız en iyi seçeneklerden biri olduğunu unutmamanızda fayda var. Fiyatı 6300 TL civarındadır. 2 numara Samsung'un amiral gemisi Note 10 Plus. Galaxy Note serisinde yıllardır tek model tanıtan Samsung bu yıl iki farklı model duyurdu. Note 10 ve Note 10 Plus arasındaki temel fark ekran boyutu ve buna bağlı olarak cihazın boyutu. Ekrana baktığımızda çerçeve neredeyse yok denecek seviyede. Galaxy Note 8 ve Note 9 modelleri ile kıyaslandığında kullanıcılara tam ekran deneyimi sunuyor. 12 GB RAM'in yer aldığı telefon 256 GB ve 512 GB olmak üzere iki depolama seçeneği sunuyor. Depolamayı yetersiz bulanlar microSD kart ile daha fazlasını elde edebiliyor. 4300 mAh batarya kapasitesi ile 24 saat kesintisiz konuşma süresi veriyor. Hızlı şarj ve kablosuz şarj özelliği olup değiştirilebilir batarya özelliği bulunmamaktadır. Suya ve toza dayanıklılık özelliği ile parmak izi okuma özelliği de mevcuttur. Arka kamerayı kullanarak 4K çözünürlükte video kaydı gerçekleştirmek mümkün. HDR video kaydı yeteneğinin yanı sıra her iki kamerayı da kullanarak aynı anda video çekmenize de imkan tanıyor. Kalem tasarımında küçük bir değişikliğe gidilmiş. Fotoğraf ve video çekimi konusunda kalemin sağladığı avantajlar artırılmış durumda. Fiyatı 11.300 TL civarında. Ve geldik listemizin bir numarasına. iPhone 11, 11 Pro ve 11 Pro Max. 6.5 inç büyüklüğündeki OLED ekran 1242'ye 2688 piksel çözünürlük sunuyor. 2.66 GHz hızında çalışan 6 çekirdekli bir işlemciye sahip. Apple yeni işlemcisini dünyanın en hızlı telefon işlemcisi olarak tanımlıyor. iPhone 11 Pro ve Pro Max 64 GB, 250 GB ve 512 GB olmak üzere 3 farklı depolama seçeneği sunuyor. IP68 sertifikası sayesinde 4 metre su altında 30 dakika boyunca kalmaya dayanabiliyor. Siz yine de denemeyin.
Bunların yanı sıra ortaya çıkan testler sonucunda cihazda 4 GB RAM olduğunu gösteriyor. Ancak Apple'ın bu konuyla ilgili herhangi bir açıklaması yok. 4K Full HD çözünürlükte 240 FPS video kaydı gerçekleştirebilen telefon HDR ve stereo ses kaydı desteğine sahip. 4000 mAh kapasiteli bataryaya sahip telefon 18 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Ayrıca kablosuz şarj özelliği de bu telefonda yerini korumaya devam ediyor. Fiyatı 12.000 ila 15.000 TL civarındadır. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.